Hatırlayın Hazreti Ömer'in bir hatırasını geçmiş derslerde başka vesilelerle anlattım size. Mescid-i Nebevi'ye giriyor Hazreti Ömer. Bakıyor ki zatın biri böyle iştiyakla bir duayı yakarıyıp duruyor. Merak ediyor bu adam ne dua ediyor diye yaklaşıyor adama. Adamın yaptığı dua şu: Allahümme icalni minel kalil, Allahümme icalni minel kalil. Allah'ım beni azlardan kıl, Allah'ım beni azlardan kıl. Hazreti Ömer adamı şöyle bir dürtüyor, böyle dua mı olur diyor. Nasıl bir dua ediyorsun sen? Dönüyor, ey emir el müminin diyor, sen Kur'an okumuyor musun? Allah Kur'an'da demiyor mu? Ekserun nas la ya'lemun, ekserun nas la yaqilun, ekserun nas la yeşkurun. İnsanların çoğu akletmez, insanların çoğu şükretmez, insanların çoğu yapmaz. Bu hepsini demiyor mu Kur'an? Hazreti Ömer diyor ki vallahi doğru. Ve orada Hazreti Ömer de aynı duayı yapıyor. Azlardan olmak, yani ebrardan olmak, yani iyilerden olmak, yani kaliteli insanlardan olmak hepimizin en önemli sorumluluğu olmalı. Allah bizi de onlardan eylesin inşallah. Ekserun nas, insanların çoğunluğu ve şu anda kitle bu, insanların çoğunluğu. 20 ayette geçiyor biliyor musunuz ekserun nas ve Mekki ayetlerde başlıyor Rabbimiz bu meseleyi anlatmaya. Bu ekserun nasın yani insanların çoğunun şöyle bir özelliği var. Menfaatlerini her şeyin üzerinde görürler. Onlar için önemli olan şey ne? Menfaat. Gerisi hikaye. Önemli olan burada menfaat. Menfaatlerini her şeyin üzerinde görürler. İkincisi güce, iktidara, şatafata taparlar. Ekserun nasın özelliği bu. Güce, iktidara, şatafata tapar. Kimde güç varsa onun yanında. Bakın biz okuyoruz işte tarihten. Firavun'la o Musa aleyhisselam arasındaki mücadeleye şahit olanlardan bir zümre ne dedi yani ekserun nas'tan olan zümre? Musa haklı ama bizim maaşımız, bizim gelirlerimiz Firavun'dan geliyor. Firavun'a karşı olmak kolay mı? Ne dediler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zamanında? Muhammed haklı ya, haklı ama Ebu Cehil daha zengin. Ebu Cehil daha itibar sahipli. Aynı sözü Hasan radıyallahu anh için de söylediler. Hasan haklı ya, Hasan haklı ama Şam'ın pilavı daha yağlı dediler. Güç bu, iktidar bu, güç, iktidar neredeyse ekserun nas orada. Ekserun nas kendisini tehlikeye atmaz, bekler. Maçın şöyle biraz sonucuna odaklanır. Sonucu nasıl olacak bir göreyim der. Eğer birisi farklı bir biçimde galibiyete giderse ben o zaman sahaya çıkarım. Niye kendimi riske atayım?
Ekserun nas böyledir zaten. Şimdi sen kendini ekserun nas'tan görürsen Allah korusun yapacağın şey bu. Ama ebrarun nas'tan olma adına bir hedefin varsa ki olması gereken bu. Netice itibariyle yapman gereken biraz önce söylediklerimiz. Akıllarını gereğince kullanmazlar. Söylenen her söze hemen inanırlar. Algı yönetimi böyle. Mesela bugün bir şey söyler millet, şak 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 alkış. Ertesi gün tam tersi şak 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 ona da alkış. Ya onun söylediği bugün söylenenle ters, yanlış ama olsun, önemli değil. Kitle alkışlıyor, ben de alkışlayacağım. Ne diyorlarsa insanlar övüyor, ben de öveceğim. İnsanlar şunu söylüyor, ben de yapacağım. Yapacak bir şey yok. Ekserun nas bu zaten. Birey olarak değil kitle olarak hareket ederler. Şahsiyet yoktur. Mesela onlara bir hakikat anlatsan, desen ki kardeşim bak adalet bunu gerektirir. E hocam senin aklın var da yok mu başkalarının aklı? Senin aklın devletten daha mı çok kesiyor? Senin aklın falancadan daha mı şey? Bir sürü insan görmedi de sen mi görüyorsun? Hemen kitleye mal eder. Söylenenin bu manada hakikat olmasını güce bağladığı için ne kadar taraftar varsa o taraftarlarca hakikati belirler. Hakikatin ölçüsünü kelle sayısına bağlar. Kelleler artmışsa hakikat vardır. Bu kadar insan geldiğine göre bir şey vardır diyor. Bu kadar insan eğer karşı olmuşsa onda da bir şey vardır. İnsanların gelişine, gidişine, kızmasına, sevmesine göre hakikati belirliyor. Ekserun nas bu işte. Ve bu ekserun nas toplumların her zaman çoğunluğunu oluşturur. Ve bunlar aslında meleğe bakar. Meleğe bakarlar. 3. sınıfta o. Meleği melle olarak anlamıyorsunuz değil mi? Melle değil. Melle ne? Hoca demek melle. Ama inanın ki melenin melleyle de alakası var. Şimdi söyleyeceğim onun alakasının ne olduğunu. Geldik bu meleün minen nasa. Bu mele Kur'ani bir kavram. Melenin sözlük anlamı şu benim güzel kardeşlerim. Dolmak, doldurmak, yardım etmek, danışmak anlamındaki mel kökünden geliyor. Bir görüş ve inanç etrafında bir araya gelen topluluk, toplumun ileri gelenleri, seçkinler, fikir danışılan ve görüşleri alınan kimseler. Yani seçkin kimseler. Bu meleği 3 sınıf oluşturuyor. Kim bunlar biliyor musunuz? İktidar sahipleri, imkan sahipleri, itibar sahipleri.
Ve aziz Kur'an'ımız, o Kur'an'ın her hakikatine ruhumuz feda olsun. Musa aleyhisselamın üzerinden bu üç zümrenin sembol şahsiyetlerini bize veriyor. Sadece Musa aleyhisselam için değil, mesela İbrahim aleyhisselamın karşısında olanda da görüyoruz biz. Onun adı anılmıyor biliyorsunuz Kur'an'da. Biz adı anılmayan o şahsın adının Nemrut olduğunu biliyoruz. Onu da dahil ederek bir şey söyleyeyim size. İktidar sahiplerini Firavun ve Nemrut ile, itibar sahiplerini Bel'am ve Samiri ile, imkan sahiplerini Karun ve Haman ile Kur'an nazarlarımıza veriyor. Ne olur bu cümleme dikkat kesilin. İktidar sahiplerini Firavun ve Nemrut ile, itibar sahiplerini Bel'am ve Samiri ile, Melle ile fark alakası var dedim ya, alakası bu işte. Bel'am dinini aslında menfaatine feda eden adamdır. Allah ona ilim vermiştir, Allah ona farklı bir makam vermiştir ama o makamın hakkını ödemeyerek bu noktada mele olmaktan vazgeçmediği için o itibarını kaybetmeme pahasına hakikati menfaatine kurban etmiştir. Onun için böyle bir sınıfa dahil olmuştur. İmkan sahiplerini ise Karun ve Haman ile sembolleştiriyor. Şimdi benim güzel kardeşlerim, buraya geleceğim, daha gelmedim. Bir şeyi söylemek durumundayım burada size. Bu üç sınıfın ortak bir noktası var, o da şu: menfaat. İnanın adamların vatan, bayrak, din, edebiyatını yaptıkları diğer mukaddesatlar, böyle bir dertleri yok. Kandırmasın kimse bizi. Biz de kandırılmayalım. Bu noktada ne olur Kur'an'ın bize verdiği şu ufka biraz yaklaşalım. Biraz bazı şeyleri anlamış olalım. Bu noktada adamlar ideolojidir, şudur budur, tek bir dertleri var, menfaatleri. O menfaatlerini korusunlar. Ne adamların vatan diye bir dertleri var, ne bayrak diye bir dertleri var, ne din diye bir dertleri var, ne makam diye bir dertleri var, ne şu var ne var. Tek bir dertleri var, o dertleri de kendi menfaatleridir. Tarih boyunca bu hep böyle olmuştur. Kıyamete kadar da böyle olacak. Meseleyi küresel noktada ele alalım. Mesela bugün Amerika'nın, Rusya'nın, İsrail'in, Çin'in, işte dünyanın jandarmalığına soyunan bu insanların ideoloji diye bir dertleri olduğunu mu zannediyorsunuz? Mesela bu adamların gerçekten demokrasi diye bir dertlerinin olduğunu mu zannediyorsunuz? Hayır, hayır, kimse kandırmasın bizi.
Onlar için hiç fark eden bir şey yok. Diyelim ki bir yerde şeriatın belli kuralları işlesin ama onlara akan muslukları kimse kapatmasın, adamların umrunda değil. Yeter ki musluk aksın, gelsin petrol, yeraltı yerüstü zenginlikleri, oradan getirilenler gelsin. Oradaki yönetimin, insanların ne yaptıkları onların umurlarında bile değil. Dolayısıyla biz meleği anlarsak nasıl bir kitleyle, nasıl bir toplulukla karşı karşıya olduğumuzu daha iyi kavramış oluruz.